Hadi bırak. Hadi. İttir. Merhaba gençler bu arada. Eğlencesine sadece birkaç dakikalık video olacak. Ölüşümüzü izliyoruz şu anda topluca.
<laughs>
Hayır.
Sadece armor basıyoruz.
Ama benim armorum daha fazlaydı ya.
Of. Haha. Of 4 vurdu.
Abi ağır öleceğim değil mi? <laughs> Ağır olacağım değil mi?
Oo. Bas armor bas.
Şşş, sakin sakin sakin. Ah acıdı.
Bana kaç geliyor? 4 mü geliyor?
Aha.
Oh 4 geldi.
6 gelecek bana, öldüm ben. Yok 5 gelecek galiba.
Ben basmıyorum armor.
<laughs> Basma armor.
5 geldi. 5 mi?
Ay. <laughs> Acıdı.
Gitti armor bas vardı. Bitti.
Acıdı acıdı.
GG.
Allah yok.
Kalkıp vuramıyor muyum ben?
Hayır. Allah yok.
Olmadı. Oh 6
Bir dakika dur, armor basaydım.
<laughs> gelmeden değil mi?
Aynen.
Çok, çok garip bir maçtı.
İğrenç bir oyundu.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? 2 level birden atladım.
Harbi misin?
Çok ciddiyim sana.
Ben de bir tane sonra 10 level olacağım. Yani sana devrederiz direkt yine.
Okey tamam gel.
Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunu ben YouTube'a ibnelik olsun diye çektim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Burak Nejat'tan selamlar diliyoruz size de. Hadi bye.
Selamlar.
Hadi selamlar da bir daha.
Selamlar. Bye.
Hadi öptük sizi.